Andıran bir yazı vardı. Bize her yer Trabzon derken şu görmüş oldu kızım, gelin böyle. Şöyle gelir misiniz? Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın basmış olduğu paraların bile üzerinde Giresun'un kızları vardı. Ama biz nedense kendi sembollerimizi hiç kullanamıyoruz. Mesela ben isterdim ki her yer yeşil beyaz olsun burada. Çünkü bizim için artık rengimiz yeşil beyaz. Çünkü biz ço ço ço, ta ta ta, nak naka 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 nak diye başladık 1967'de. Hatta Trabzonspor'dan da evvel kurulduk. Galatasaray'a 3 tane attığımızı biliyorum. Adil Bey, siz Galatasaraylısınız ama. Hem de Ali Sami Yen'de attık biliyorsun. Ama aynı zamanda asıl Giresunsporlu sizsiniz. Yönetiminde de vardınız. Çok büyük emeğiniz geçti. Allah razı olsun. Bu kızları bir alkışlayabilir miyiz? Kendi yörenizin yemeğinden, kendi yörenizin kıyafetinden, kendinizin renginden, kendi ağzınızdan çıkan kelimeden utanmayın. Çünkü benim anam o, benim babam bu. Ben Giresunluyum, başka yerli olamam. Ama ben bu ülkenin vatandaşıyım, ben dünya vatandaşıyım, o da başka bir konu. Şimdi bu kızlar, ellerinde çikolatalar var. Diyeceksiniz ki her gittiğimiz yerde bu Musa Hoca, onun için zaten beni programa fazla çağırmıyorlar. Bu çikolataları alıyor, azıcık dur uşağım ya. Satmaya başlıyorlar. Arkadaşlar bunlar paket paket. Masalara doğru gelsin, ilk önce bu arkadaşlardan dolan. Bunları paket paket alabilirsin. Kaç lira bunun fiyatı hocam? Paket olarak 100 lira. Hiçbir şey değil. Hayır, paket 100. 100 liraymış. Muhasebeci girdi devreye. <laughs> Mali İşler Müdürü. Çocuklar ayrıyeten arka tarafta bulunan arkadaşlar en azından 2 tane. Tanesi kaç para? Bir tane. 2,5, hiçbir şey değil. 2 tane aldım 5 lira. Hocam satışa başlıyorsunuz değil mi? Hadi bakalım. Buyurun. Bir de şu var. Sevgili dostlar, bizim yörenin bir özelliği var. Kemençe çalındığı zaman herkes kemençenin ritmine uyar ama herkes kendi oyununu oynar. Bizim öyle bir özelliğimiz var. Özgürüz biz. Yani kimse kimseye karışamaz.